İyi olma sanatı. Eğer hasta olmak istemiyorsan duygularını anlat. Saklanan veya baskılanan heyecan ve duygular gastrit, ülser, bel fıtığı, bel ağrıları gibi hastalıklara yol açar. Zamanla duyguların bastırılması kansere dönüşür. Diyalog, konuşma, kelime çok güçlü bir ilaç ve mükemmel bir terapidir. Eğer hasta olmak istemiyorsan karar vermelisin. Kararsız kişi güvensiz, endişe ve ıstırap içinde olur. Kararsızlık endişeleri, sorunları ve çatışmaları çoğaltır. İnsanlık tarihi kararlardan oluşur. Karar vermek, diğerlerinin kazanması için vazgeçmeyi ve avantajları kaybetmeyi kesinlikle bilmektir. Kararsız kişiler mide rahatsızlığı, sinir hastalıkları ve cilt sorunlarının kurbanlarıdır. Eğer hasta olmak istemiyorsan olduğundan farklı yaşama. Gerçeği saklayan, rol yapan, her zaman mutlu olduğu görüntüsünü veren, mükemmel görünmek isteyen kişi tonlarca ağırlığı biriktirmektedir. Ayağı kilden olan bronz bir heykel gibidir. Aldatıcı görünerek yaşamak kadar sağlık için kötü bir şey yoktur. Kaderleri ilaç, hastane ve sadece acıdır. Eğer hasta olmak istemiyorsan kabullen. Reddedicilik ve kendine olan saygı eksikliği kendimizi kendimize yabancılaştırır. Kendimizle barışık olma sağlıklı yaşamın temel anahtarıdır. Bunu kabul etmeyenler kıskanç, taklitçi, aşırı rekabetçi ve yıkıcı olurlar. Eleştirileri kabullen. Bu bilgelik, akıllılık ve terapidir. Eğer hasta olmak istemiyorsan çözümler bul. Olumsuz kişiler çözüm bulamazlar ve sorunları hep büyütürler. Üzülmeyi, dedikoduyu ve kötümserliği tercih ederler. Karanlığı kovmak için kibrit yakmalı. Arı ufacıktır fakat var olan en tatlı şeylerden birini üretir. Biz ne düşünüyorsak oyuz. Olumsuz düşünce hastalığa dönüşen negatif enerji üretir. Eğer hasta olmak istemiyorsan güven. Güvenmeyen kişi iletişim kuramaz, açık değildir. Derin ve sağlam ilişkiler geliştiremez. Gerçek arkadaşlıkları nasıl kurabileceğini bilemez. Güven olmadan bir ilişki de olamaz. Güvensizlik sendeki inancın azlığıdır. Eğer hasta olmak istemiyorsan hayatı üzgün yaşama. Mizah, kahkaha, huzur, mutluluk bunlar sağlığa güç verir ve daha uzun bir yaşam getirir. Mutlu kişi yaşadığı çevresini de geliştirir. Mutluluk, sağlık ve terapidir. Video beğenip yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.